Hocam biraz kendinizi tanıtır mısınız? Bir de bu karşıda konteynerler falan kuruluyor. Bu yollar düzleniyor. Burası konteyner kent mi olacak? Ne olacak? Bu demir yollarına mı ait yoksa başkalarına, başka firmalara mı ait? Bu konu hakkında birazcık bilgi verir misiniz?
Şimdi ben Devlet Demiryolları Emlak Müdürlüğü'ne bağlı buradaki bölge kısım 64 şefliğinin personeliyim. Tekniker ünvanım. İsmim Engin Utanır. Şimdi bu alan bizim eski lojman yerleşkemiz. Demiryollarının sahasıdır. Toplamda 55 dönümlük bir arazidir. Depremin 5. gününden beri biz burada zemin düzenlemesi çalışması yapıyoruz. Konteyner kent planlaması yapıldı burada. Yaklaşık bir 23 gündür zemin düzenlemesi yapıyoruz ve gördüğünüz gibi demiryolunun bir tane bile yaşam konteyneri yok şu anda burada. Onlar da ofis için gelen konteynerler. Ve depremin ikinci, üçüncü gününden bu yana Limak, liman işletmesi yaklaşık 100 tane konteynerini şu an kendi personeli için koymuş ve içine yerleştirmiş durumda depremzedeleri. Ve bir 100 konteynerlik daha alan talebi oldu bizden. Toplamda 15.700 metre yerimizi Limak TCDD'den almış oldu. Durum bundan ibaret.
Siz peki bir şey söyler misiniz? Bir kendinizi tanıtır mısınız?
Merhabalar, ismim Kamil Gürkan, Birleşik Taşımacılık Çalışanlar Sendikası'nın İskenderun temsilcisiyim. Depremin 6 Şubat'tan bu zamana kadar 12/24 çalışıyoruz. Bizler depremzededen ziyade demiryolculuğu ön plana aldık. Dinlemek yok maalesef bize. Tabii kendi yaralarımızı unuttuk, insanların yaralarına sarmak için 24 saat faal olarak çalışıyoruz. Herhangi bir bölgeden diğer arkadaşlarımız gönderilmedi. Dolayısıyla tüm arkadaşlarımız yorgun. Bizlere düşen en kısa zamanda toparlanmak, fakat toparlanabilmek için öncelikle bizlerin ve ailelerin kalıcı konutlara ihtiyacı var. Yani görsel olarak baktığı zaman belki İskenderun bir yıla kadar toparlanmayacak. Fakat demiryolları bizlere yaşam alanları yaratırsa bu noktada konteyner kent değil de daha ziyade prefabrik ev ya da lojman, bu konuda en kısa zamanda adımlarını atarlarsa bizler çok memnun olacağız. Çok geç kaldıklarını düşünüyorum. Geçen Hasan Pecuk Bey de geldi. Çalışmalara devam edeceği söylendi. Fakat 6 Şubat'tan bu zamana kadar büyük bir zaman dilimi geçirdik. Bizler hala Vagonlarda ve benzeri yerlerde kalıyoruz. Ailelerimiz ve bizler perişan. En kısa zamanda bu açığın kapatılmasını talep ediyoruz.
Peki buralar ne istiyorsunuz? Kalıcı konut mu istiyorsunuz?
Şöyle, ilk etapta Genel Müdürlük nezdinde konteynerler öngörüldü. Fakat burası sıcak bir memleket. Konteynerler yaşam alanları için uygun değil. Ailelerimiz var, kalabalık aileleri olan arkadaşlarımız var. Dolayısıyla bize prefabrik ev yapılması daha mantıklı olacağını düşünüyorum. Veya lojmanın, burası daha önce lojman alanlarıydı. Tekrar lojmanlarımızın yapılıp bizlere teslim edilmesini rica ederiz.
Peki, teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.